Steam Deck ile ilgili her şeyi öğreneceksin. Amacım o. Ama Steam Deck'te diğer izlediğim videolardaki gibi teknik destek şöyleymiş böyleymiş, ben onun derdine girmeyeceğim. Zaten onu e, ince ince detaylarını anlatan tonlarca kanal var, tonlarca video var. Senin aklındaki soru işareti, ben bu cihazla ne oynayabilirim? Neler oynayabilirim? Bu cihaz her oyunu kaldırıyor mu? Ya da e, ben bu cihazı aldıktan sonra hangi oyunları oynayabileceğim, hangisini oynayamayacağım? Kaç F P S verecek, performans ayarları ne olacak? Hepsini şu görmüş olduğunuz Steam Deck e, aracılığıyla sana bütün aklındaki soru işaretlerini e, yanıtlayacağım. Kanalın konsepti şu. Steam Deck'in şu anda dört tane ana kategorisi var. Steam Deck'in tam performanslı çalıştığı oyunlar, ünlem işaretinde olan oyunlar, desteklemediği gösterdiği oyunlar ve soru işareti olan oyunlar. Bunun dört kategorideki bütün bende olan bütün oyunları teker teker bu kanalda paylaşacağım. Örnek veriyorum. Sen bu cihazı aldın. Hayalin FIFA yirmi dört oynamak. Bu cihaz FIFA yirmi dördü kaldıracak mı, kaldırmayacak mı? Oynatacak mı, oynatmayacak mı? Kafandaki soru işareti bu. Bu cihaz FIFA yirmi dördü kaldırıyor. Ama SteamOS üzerinden kaldıramıyor maalesef. Çünkü SteamOS anti-cheat desteklemiyor maalesef. Rekabete dayalı oyunlar. Mesela Battlefield iki bin kırk iki anti-cheat açamıyor maalesef. Açmıyor. Ya da Call of Duty'nin yeni çıkan oyunları Modern Warfare iki, üç vesaire şeklinde. Ama yani, e, hiç mi oynanmıyor? Windows kurduğun zaman istediğin her oyunu normal bir bilgisayar düş-, gibi düşünebilirsin. İstediğin her oyunu oynayabilirsin. Ama bizim derdimiz Windows değil. Windows, e, derdine düşeceksen, e, Asus'un modelini alabilirsin. Ya da, e, Lenovo'nun yeni çıkmış versiyonunu alabilirsin. Bizim olayımız Steam Deck. Bu cihaz üzerinde biz hangi oyunları oynayabiliriz? Bizim derdimiz bu. Konseptim şöyle. Bir tane oyun belirleyeceğim. Örnek veriyorum G T A beş. Bu arada mükemmel çalışıyor. G T A beşi, e, burada kanlı canlı açacağım. Nasıl açılıyor? Kaç saniyede açılıyor? F P S değerlerine hangi ayarları yapıyoruz? E şöyle ortalama on dakika civarında oynayacağız. Ve genel, e, düşüncelerimi size aktaracağım oyunla alakalı. Daha sonrasında ertesi, ertesi güne, özür dilerim. Ertesi güne, e, bir tane oyun belirleyeceğim. Mesela örnek veriyorum Battlefield bir. Normalde o da anti-cheat destekli bir oyun ama açıyor.
Ha, rekabete dayalı olduğu için birazcık Steam Deck'te oynaması biraz zahmetli oluyor ama e, yine oynanıyor mu oynanıyor. Öyle bir oyun belirleyeceğim. Onu ben e, kuracağım. Ertesi gün yine kamera, kamera karşısına geçip e, oyunu size göstereceğim. Açacağım. E, nasıl bağlandığımızı göreceğiz. E, onun dışında niyetim bu. Konsept tamamen bu. Ben bu cihazı size anlatmayacağım. Şöyle özellikleri var, böyle özellikleri var demeyeceğim. Onları zaten hakimsinizdir. Senin aklındaki soru işareti hangi oyunu oynayabilirim? Benim Steam'imde bulunan bütün oyunları açar mı? Şu anda iki yüz yetmiş altı tane oyunum varmış benim Steam üzerinde. Bunun yetmiş altı tanesi tam destekli, yeşil tikli. Aralarındaki desteklemiyor dedikleri ünlem olan ve soru işareti olan bütün oyunları kuracağız. Ve burada kanlı canlı oyun oynamaya çalışacağız. Destekliyor mu, desteklemiyor mu? Kaç F P S veriyor? Bunları, e, bu kanal sayesinde öğrenmiş olacaksın kardeşim. Yani böyle bir düşüncem var. Daha yeniyim. dokuz tane abonem var. Ama abone hiç benim için şey değil. Sadece bu videoya iki üç kişiye ulaşsın. Steam Deck kafasında arayışları, e, olan arkadaşlara ulaşsın. Kafasındaki soru işaretleri çözülsün. Benim derdim bitiyor. Bu video sadece böyle bir tanıtım videosu gibi düşünebilirsin. İlk video, e, kanalın hangi amaç üzerine, e, kurulduğunu gösteren bir video. Yarın FIFA yirmi iki oynayacağım çünkü o kurulu. Yani FIFA yirmi ikide ünlem işareti olan oyunlardan bir tanesi. Yani bu arada ünlem dediğimde, e, Steam Deck açıyor ama performans kayıpları yaşayabilirsin derdine düşen bir, e, olay. Bakalım FIFA yirmi iki Steam Deck'te nasıl çalışıyor? Oynayabiliyor muyuz, oynayamıyor muyuz? Bunları tamamen yarın, e, görmüş olacağız. Benden bu kadar.